Birleşiyor bu, çaprazlaşıyor. Hemen orada bir çekirdek var. Sinirlerin yoğunlaştığı nöronların orada bir çekirdek var. O işte bizim bu uyku uyanıklık döngümüzü o sağlıyor. O epifize diyor ki akşam oldu, hava karanlık oldu. Bu epifize diyor ki karanlık oldu. Ne yapacağız? Melatonin salgıla. Melatonin salgılanıyor, uyuyoruz biz. Uykumuz geliyor. Sonra melatonin azalınca uyanıyoruz. Yani melatoninin bu şekilde bir uykuyu artırıcı bir özelliği var. Onun için en uygun olan yatsı namazından sonra, bir de bu ışıkla alakalı bir şey. Yani aydınlık ve karanlıkla alakalı bir şey. Yatsı namazından sonra uyumak lazım. Çünkü zaten iyice karanlık yatsı namazından sonra oluyor. Gecenin ilk bölümü, asıl uyunması gereken, fizyolojiye baktığımız zaman asıl uyunması gereken zaman o. Şimdi bu şekilde yapmak mümkün mü? Bunu e, de tıp talebesiyiz. E ben çocukken bu televizyon yoktu bizim memlekette. Ardahanlıyım ben. De Kars'ta o zaman vilayet. Çıldır ilçesindenim. Orada televizyon yoktu. Televizyon yayını yoktu. Ee, ya da Rusya'yı falan çekiyordu. Yani Türkiye tarafının oraya kadar yayın gelmiyordu. Şimdi o dönemde bir yedi elli beşte bir şey olurdu. Bir masal saati olurdu. E, televizyon kimsede de yoktu. Bizim evde de yoktu televizyon. Bir arkadaşlarda vardı. Onlara bir gün gitmiştik. Böyle şey yoktu yani Türkçe bir yayın yoktu. O zaman uyduda da değil zaten. Böyle karadan yayın sağlanıyor. O zaman böyle yabancı bir televizyonlar vardı. Pek de bir şey anlaşılmıyordu. Dili de anlamadığın için. Bir, bir kimse de ben biliyorum televizyon olduğunu. İlçede başka kimsede televizyon yoktu. Şimdi biz o zaman bu yedi elli beşte bir masal saati olurdu. Ben hatırlıyorum onu çok zor beklerdik. Yani yedi elli beş sekizde uyurduk akşam. Sonra e, de batıya doğru taşınınca tabii sonraki yıllarda hatta mesela Erzurum'da bir gün sonra olurdu yayın, paket yayın olurdu. Ee, İstanbul, An- Ankara merkezi ya da İstanbul Ankara merkezi neyse bir yayın oluyordu. Erzincan'a kadar giderdi canlı yayın. Mesela maç olduğu zaman Erzurum'dan Erzincan'a gidiyordu böyle otobüslerle insanlar, bir ciddi milli maç falan olduğu zaman seyretmek için bir iki saat mesafedir. Erzurum'da bile paket yayın vardı. O dönemde e, hep erken yatılırdı. Tabii olarak. E, biz de hep erken yatardık.
Ee, sonra sabah namazından sonra da uyanırdık. Ben hep hatırlıyorum, çocukken biz sabah namazından sonra oynardık arkadaşlarla. Akşam olunca yatardık. Bu saat sekizi zor bekliyordum. Hatta böyle yazın bir ara bir perşembe akşamları babam illaki bizi bir camiye götürürdü. İşte çocukken bile sekiz on yaşında bile bugün cuma akşamı derdi. Bugün de gidelim şeye, yatsı namazına. Ben hatırlıyorum böyle yatsı secdeye gidiyorduk. Şimdi secdede öyle bir uykum geliyordu ki böyle başımı koyunca yani kalkacağız ya secdeden. Böyle istiyordum ki hani bırakayım da uyuyayım diye, çok uykumuz geliyordu çocukken. Erken uyurduk. Bunu daha sonra tabii batı tarafına gelip de televizyonlu bir hayatı görünce artık e, yani şu mevcut hayatta akşam uyunmuyor. Akşam uyuma diye bir şey yok. Bir gece on iki bire kadar bir hayat devam ediyor. İşte on ikiden birden sonra uyunuyor. Şimdi o dönemde bu Bursa Uludağ Üniversitesi'nde tıp okuyorum ben. Bir arkadaşımız vardı. Bu arkadaş altı yıl boyu o şekilde yaptı. Akşam giderdi, hemen böyle işte yatsıdan sonra böyle yedi falan gibi uyurdu. Gece birde kaldırırdı annesi. Sonra gece birden sabah altıya kadar ders çalışırdı arkadaş. Ama o akşamın ilk saatinde uyuyordu. Sonra o yani çok iyi öğrencilerdendi. O şekilde yapan insanlar bile çok tek tük oluyor ama umumiyetle şimdi küçük çocuk bile e, ya bakıyor ki hayat akşam. Yani televizyon akşam işte filmler, diziler, şunlar bunlar. Bir de insanlar akşam oturuyor. Akşam sohbet, muhabbet oluyor. Hatta e, o şekilde bir işte akrabadan bir genç kız bu üniversite imtihanına hazırlanıyor. Bu işte erken yatıp gece filan kalkıyormuş. Sonra diyor ki ya ben çok şey kaçırıyorum ya diyor. Yani ne kaçırıyorsun? Şimdi diyor ki televizyon seyredemiyorum. Filmler filan kaçıyor. Bir de insanlar akşam oturuyor, sohbet ediyor, muhabbet ediyor. Ben hiç hayatın dışında kalıyorum. Yani şu dönemde hayatın içinde yaşayamıyorsun. Akşam e, televizyon seyretme, akşam uyuyup da gece kalkacağım diyorsan e zaten gündüz işte iş güç, bu sefer başka türlü bir hayatın olamıyor. Dolayısıyla mevcut hayat insan fizyolojisine aykırı bir hayat. Gece akşamın ilk karanlığında uyunması gerekiyor. Bu melanos, e, melatonini salgılayan e, pinealoz, pinealositler, bu şeydeki epifizdeki. Şimdi bunlar E, ışığa göre e, salgılıyorlar bunu. Tabii bir problem de bu e, aydınlık olması çevrenin. Gerçi sokak lambalarının mesela kaide ışığı aşağıya vermesidir. Yani karşı evlere ışık vermemesi gerekiyor ama şehir merkezlerinde oturan insanlar gece pek böyle sakinlik göremiyorlar, karanlık göremiyorlar. Bir aydınlık oluyor çevre. Yeteri kadar karanlık olmadığı zaman bu da gene melanin, melatonin salgılanmasını engelliyor, azaltıyor. Ne yeter kadar karanlık olması da lazım. Bu sebeple derim ki ben şimdi o şekilde perdeler var. Böyle normal perde değil, kalın, e, tamamen karanlık yapan. Ben derim ki evinizde o şekilde tamamen karanlık yapan perdeler alın. E bu camlar artık çoğunlukla bu ısı da kaybolmasın diye e, camları şimdi e, şeyli yapılıyor. Ne deniyor ona? Yani iyi koruyor, fazla böyle ses gürültü gelmiyor. E, perde de bu şekilde karanlık yapan perdeyi ben tavsiye ederim. Tamamen karanlık yapıp, yani sağlıklı hayat yaşanacaksa akşamın ilk saatlerinde yatsıdan sonra hemen, yani karanlık çöktükten sonra uyunup da gecenin bir saatine kadar uyunursa en sağlıklı hayat o. Ama hani o şekilde yaşayınca şimdi nasıl diyeceksin? Bu sefer hayatın dışında kalıyorsun. Ama doğrusu o. Hatta sünnete baktığımız zaman da o Kur'an-ı Kerim'e de bakınca zaten diyor ki geceyi bir örtü kıldık, geceyi dinlenme kıldık. Yani gece uyunması gerekiyor karanlıkta ve sünnette gündüz bir uyku var. Kaylule uykusu, o da bu vücudun e, sirkadiyen ritim deniyor. Yani şu ritme gece e, gündüz öğle vakti e, ama gündüz tam uyumamak gerekiyor. Bu uyuklama şeklinde yarım saati geçmeyecek yani. Yani bir saat iki saat uyudun mu olmaz. Hatta bir uyku e, devresi doksan dakikadır, bir buçuk saattir, o olmayacak. Yarım saatlik bir uyuklama gündüz enerjiyi yeniler ve çok dinlendiricidir. E, asıl olarak gecenin ilk saatinde uyumak gerekiyor. Şimdi bir tarafı, evet, şu resmi bir kere daha göstereyim. Şu melatonin, e, evet şu melatonin şu sıfır, e, Evet, aşağıda rakamlar on iki yirmi dört. Şu yukarıdaki serotoninin, e, serotonin zaten azalması gerekiyor uyumak için. Öbürleri melatoninin e, oranını gösteriyor. E, melatonin akşamın ilk saatinde yüksek oluyor ve gecenin yarısında zaten melatonin düşmüş de oluyor, azalmış da oluyor. Akşamın ilk saatinde aslı olarak e, uyunması gereken e, akşamın ilk saati, e, o zaman uyunduğu zaman fizyolojiye uygun olarak e, uyunmuş olur. Şimdi e, ha burada uyku uyanıklıkla alakalı bir şey var. Bu noradrenalin ve serotonin yükselip de asetilkolin azaldığı zaman uyuyor insan. E, uyuyor diyorum, uyanıklığın şeyi. E, noradrenalin yüksek olacak, serotonin yüksek olacak. Serotonin düşüp melatonin arttığı zaman ve asetilkolin e, arttığı zaman e, uyku geliyor. Burada hatta bu e, R E M ve non-R E M uykuları var. Yani e, işte hani bu rüya dönemi, bununla alakalı inşallah uykuyla alakalı bir program yaparsam bu tip şeyler de biraz e, işte böyle bir şekiller falan yapmak lazım. Bir teknolojik bir imkan lazım. Olmayınca bir, yani bir uykuyla alakalı bilmiyorum bir program yapar mıyım diye. E, bu uykunun bir rüya görülen dönemi vardır, rüya görülmeyen dönemi vardır. Bu her dönem için bu beyin kimyasında bir değişiklikler oluyor. Şimdi gelelim konumuza yeniden. Demek ki asetilkolinin uyku uyanıklıkla alakalı bir işlevi var. Öğrenmeyle bellek ile alakalı işlevi var. Serotoninden bahsettik. Histaminin de aynı şekilde uyanıklıkla, kan basıncıyla, sıvı alımıyla, ağrıyla, cinsel davranışla ilgisi var histaminin. Histaminin beyinde bir etkisi var. Bir de histaminin e, bu alerji de histaminle alakalıdır. İşte alerjiyi engellemek için antihistaminikler verilir. E, bu histaminin ama öbürlerine göre biraz daha ikincildir etkisi. Beyinde asıl etkili olanlar serotonin, noradrenalin, uyanıklığı sağlayan, e, dopaminin demin bahsettiğim şekilde etkileri var. Adrenalin de gene beyinde reseptörler var ama daha zayıftır. Asetilkolin etkili. E, ama bu umumiyetle e, glutamat, GABA, glisin bunların etkisi var. Bunlardan inşallah e, bahsedeceğim.
Şimdi e, bunlardan birkaç basit şeyden bahsedeyim. Bu uyuşturucu ya da e, ne deniyor? Tabii umumiyetle uyuşturucu deniyor. Onların nasıl etkisi var? Mesela L S D. Bu tam L S D mi? Nasıl okunuyor? Bu e, serotonin reseptörlerine gidip bağlanıyor. Yani şu beyindeki mevcut serotonin reseptörlerine, serotonin reseptörlerine bu L S D, L S D gidip bağlanıyor. Dolayısıyla serotoninin etkisini, etkisi neyse onu yapıyor. Bu ne oluyor? Bir uyanıklık oluyor, bir öfori yani neşelilik hali veriyor. Bir de bu halüsinasyonlar görülmesine sebep olabiliyor bu L S D. Onun etkisi o. Ekstazi. Bunu herhalde Arap memleketlerinde mi çokça kullanılıyor? Bunun etkisi şu, bu serotoninin salgılanmasına, yani veziküllerdeki serotoninin sinaptik aralığa salgılanmasını artırıyor bu. Bu ilk salgılandığı zaman dolayısıyla bir öfori, yani neşelilik hali, böyle fazla neşeli, heyecanlı bir hale sebep oluyor. Şimdi o konuda bir hoş bir his aldığı için insanlar bu maddeyi kullanıyor. Yalnız bu e, ekstazinin daha sonra bu e, vezikülleri boşalttığı için, yani kimyas-, kimyasalları harcatıp da tükettiği için sonra bu e, konsantrasyon güçlüğüne sebep oluyor. Yani serotonin eksikliği olarak e, depresyona sebep oluyor ve uykusuzluğa sebep oluyor kişide. E, daha sonra bir olumsuz hisler oluyor ama e, gene ekstaziyi de kullanıyor insanlar o ilk hoşlanma duygusu için. Bir de bu çeşit beyin kimyasallarını bu kötüye kullanılan şeylerde e, bir alışkanlığa sebep oluyor bu. E, bir müddet sonra reseptörler istiyor o şeyi, o kimyasalı. Burada bir alışkanlık ve bağımlılığa sebep oluyor. E, katekolaminlere bakıyoruz. Bu dopamin ve norepinefrin var demiştik. Dopaminin ödüllenme davranışıyla ilgisi var, bağımlılıkla ilgisi var. Noradrenalin, e, bunun e, birkaç şeyi var. İşte reseptörü alfa bir iki, beta bir iki üç şeklinde. Alfa bir ikinin işte alt bölümleri var. Şimdi bunlar da e, bu şeyi fazla uzatmayayım. Bu noradrenalinin de uyanıklıkla ilgisi var. Ee, Adrenalin biraz daha az etkili beyinde ama e, adrenalin de gene beyinde bir etkisi var. Bu dopaminin e, şöyle bir etkisi var. Şimdi insanlar bu e, gene bu reseptörleri dopaminin e, D bir, iki, üç, dört, beş diye ayrılıyor. D iki şizofreni ile alakalı. Yani D iki reseptörleri aşırı uyarılınca şizofreni oluyor. Şizofrenideki alametlerine halüsinasyon, yani hayaller görme, e, hezeyan, e, hızlı düşünür, e, uyum zorluğu, apati oluyor ama bunun yanında motivasyon ve spontan olarak bir harekete geçme düşüyor. Şimdi bu şizofreni ile alakalı şöyle bir şey var. Bu bağımlılık ile alakalı bir etkisi var dopaminin. E, bir de bir şey başarma insanda mesela dopamin salgılamaya sebep oluyor. E, sporcular antrenman yapıyorlar. E, antrenman yapma e, dopamin salgılamaya sebep oluyor. Şimdi bakıyorsun böyle çok şeylere, ya bayağı çetin iştir. Şimdi sporda vücuduna yük yüklüyorsun ama hoşuna gidiyor bu. Hatta ben şöyle bir şey hatırlıyorum. Şimdi iki defa böyle e, ağır e, antrenman